Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyiciler, bugünkü konumuz Allah Celle Celaluhu her şeyi yaratır. Yani gözümüzün gezdirdiğimiz her şeyi Allah yaratır. Neyi kaldırırsak, çünkü daha önceki derslerimize de yine değinmiştik. Bir şey kendi kendini var edemez. Kendi gibi başka bir yoku da var edemez. Kendi kendine olmadığı gibi o şeyi meydana getiren sebepler de bir araya gelerek o şeyi meydana getiremezler. Çünkü her bir sebebin kendisi de yoktan var edilmiştir. Kendi gibi bir yoku yok ki kendi gibi bir yoku var edemezdi demiştik. Ve tabiat dediğimiz, doğa dediğimiz, kanunlar dediğimiz şeyler de aklı yok, fikri yok, şuuru yok, iradesi yok, kudreti yok. Yani tasviri yok, merhameti yok, şefkati yok. Bizi anladığı yok, gördüğü yok, duyduğu yok. Bizi nereden nasıl yaratsınlar yani? Çünkü her şey o kadar birbirleriyle irtibatlı ki e, o da tabiat da yaratamaz. Bir tane tek bir yol kalıyor. Her şeyi Allah yaratır. Bugünkü konumuz ise Allah'ı haşa kim yaratır? Tabi şeytan boş durmuyor. İlla ki Allah'tan başka bir şeye saptırmak için çok mantıksız, çok akılsız şeyler de bize önümüze serebiliyor. Şimdi arkadaşlar, yaratmayı nedir evvela? Yaratmak nedir yani? Yaratmak dediğimiz zaman neyi anlayacağız? Bir, yoktan var etmek yani. Yok. Yoku var etmeye yaratmak denilir. Yani şimdi olmayan bir şeyi yaratabilecek kim var? Bakıyoruz şöyle etrafımıza. Efendim, yine yaratma o şeyi bütün hayat şartlarıyla beraber yaratmaktır. Beni yaratan, benim bütün organlarımı dizayn eden, kainatı da yaratmış olması gerekiyor. Tabiatı da o yaratmış oluyor. Yani güneşi de, ayı da, yıldızları da, yeryüzünü de, yemeği, içmeyi, efendim benim bütün ihtiyaçlarımı, kalbimin en gizli hatıratını hepsini o yaratması gerekiyor. Çünkü ben bütünüm. Total olarak benim bütünümü sahip olması gerekir ki yetmedi bu. Ya geçmişimi, Benim çünkü R N A ve D N A'm vasıtasıyla benim bir mazim var, geçmişim var, ecdadım var. Hiç kimseyi hiç kimseyle karıştırmayan bir külli bilen birisi var. Ve öyle birisi ki beni hiç kimseyle de karıştırmayacak. Neden? Çünkü herkes kendi orijinini saklamalı ki herkesin hukuku kendisine ait. Yoksa hukuklar karışırdı. Herkesin hakkı hukuku birbirine, soyu sopu birbirine karışırdı. Nasıl oluyor peki öyle birisi ki benim binlerce sene geçmişimi ve binlerce sene geliş, gelmişti geleceğimi hepsini bilen birisi olması lazım. Bu sadece ben de yetmiyor. Ağacın çekirdeğinde o ağaca ait her şey var. Arşiv gibi yani. Ve binlerce sene gerisine gidiyor. Ve o ağacı gelecek yıllara da taşıyacak bir irade, bir ilim, bir kudret, bir basar, bir semi, bir merhamet, bir şefkat var. Onun çiçeğini bilecek, yaprağını bilecek, efendim kökünü, dalını, her şeysini bilecek, meyvesini, her şeysini bilebilecek birisi gerekiyor. Yaratmak deyince öyle Allah'ı haşa kim yarattı? Böyle ceffel kalem konuşulacak, sorulacak bir soru değil. Allah yaratılan değil. Allah yaratandır. Allah'ı kim yarattı? Allah'ın yaratmasının dışında kimse yok ki Allah'ı o yaratsın. Her şeyi dediğimiz zaman o zaman başka bir şey kalmıyor. Her şeyi Allah yarattı. Bitti. Yaratmak demek bitti demek. Yani yaratılmışsa yaratan değildir. Neden? Çünkü yaratılmış kendisi yoktu. Yokken kim onu var etti? Kim onu var etti? Yokluktan varlığa kim geçirdi onu, tercih etti? O yaratan oluyor. Sen şimdi yaratan birisine seni kim yarattı? Ben yaratılmış değilim ki beni birisi yaratsın. Benden başka kimse yok. Kimse yok ki Allah'tan gayrı, çünkü yaratabilecek birisi yok. Çünkü her şey yaratılmış. Her şey yaratılmış olunca yaratılmış efendim kendi gibi bir yaratılmışı, yani bir kalem kendi gibi bir kalemi yoktan var edemez yani. Kendisi zaten yoktu. Kendi gibi bir kalemi nasıl var etsin ki? E peki bu da bunu, o da onu veya evin içindeki eşyaları mesela konuşalım. Mobilya, halıyı, halı bilmem lambayı, lamba saati, saat bilmem masayı. Bunların hiçbirisi bir diğerini, bir şey söylemek istiyorum. Haşa Allah'ı kim yarattı? Yani şu koltuk mu, o koltuk mu, o halı mı, hangisi birbirini?
E hepsi birbiri gibi. Ne o onu ne o onu. Çünkü niye? Hepsinin bir yoktan var edilmişliği var. Yoktu daha önceden hiçbirisi. Fakat bir irade kalkıyor, bir irade kalkıyor, var etmek istiyor. Ve o onun var edicisi oluyor, var edicisi oluyor. Şimdi bu eşyanın içeridekilerin hepsi bu durumda. E kendisi yoktu ki kendisi gibi başka birisini var etsin. Şimdi Allah'ı düşünüyoruz yani. Allah'ı kim var etti? Allah arkadaşlar şu kainatın içindeki var edilmişler gibi birisi değil. Yani haşa öyle bir cisim değil, öyle bir yaratılmış değil. Çünkü yaratılmışların hepsinin bir başlangıcı vardır. Başlangıcı olanın sonucu vardır. Başlangıç ve sonucu olan mutlak manada varlığı yoktur. Ki bir mesela bir, şu günkünü mesela birisi yarattı. Tamam da onun da ömrü bitti. Sonra bakın sonra sonra yok. E madem devamlılığı yoksa yani başı ve sonu da olmamalı. Olmuşsa bir dilimini yaratabilir. Ondan sonrasını yine birisi yaratması gerekir. Sonra yine birisi yaratması gerekir. Sonra onu kim yarattı, onu kim yarattı? İsterseniz bir örnek verebiliriz yani. Mesela bir vardık bir tren garına, istasyonuna efendim bütün katar birbirini çekiyor vagonlar. O onu çekiyor, onu çekiyor vagonlara. Hepsi vagon, hepsi tren. Arkadan başladık sonuna doğru geliyoruz başa doğru. Gel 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 o onu çekiyor, onu çekiyor. Tamam da en son nereye varırız? Lokomotife. Lokomotife sorsak, lokomotif seni kim çekiyor? O da ne demek diyecek. Ben kendim çekiyorum. Hem kendimi çektiğim gibi bir de bütün arkamdakilerini de çekiyorum diyecek yani. Yani şimdi sana illa birisini ya ben çekiyorum. Çekme benim zati bir efendim özelliğim, niteliğim benim. Kendimden, zatıma ait bu çekme özelliği. Ve bütününü çek, çekilenlerin hepsini de ben çekiyorum. Bakın orada bitersiniz. Veya güneşe diyelim. Güneş işte ışık veriyor. Gezegenlere ışık veriyor. Aya güneş ışık veriyor, dünyaya ışık veriyor. Tamam da gitsek güneşe, güneş. Sen herkese güneş ışık veriyorsun da senin ışığın nereden geliyor? Ya ben güneşim. Ben güneşin kendisiyim. Işık benim zati bir özelliğimdir. Işık bendendir ki zaten ben güneş olmuşum. Herkese de ışık veren benim. Bana sorulmaz ki senin ışığın kimden? Ben kendimden ışığım. Bunu iyi düşünmek lazım, iyi öğrenmek lazım. Soru sorulurken sorunun da sağlık derecesi var. Yani e, efendim e, hemen bir cisim değil, bir mahluk değil, bir yaratılmış değil. Bizim bize benzemiyor. Sıfatları da yaratıcının sıfatları bizim gibi olmamalı. Yani beni yapan benim gibi birisi olmamalı. Çünkü benim gibi birisi benim gibi yaratılmıştır. E, yaratan demek benim gibi yaratılmışlık sıfatları taşımayan demektir. E, benim özelliklerimi taşımayan ancak bana yaratıcı olabilir. Benim gibi birisi beni yaratamaz. Ben çünkü yaratılmışım. Benim gibiler de yaratılmış. Evin içindeki eşyaları örnek verdim. E, benim gibi olmayan ama yaratılmışlar da benim gibi. Herkes şekli şemali farklı da olsa. Hani bazıları tabiat yaptı. Ya tabiat da zavallı ne yapsın? O da yaratılmış. Ama peki şimdi kime diyeceğiz ki sen yaratıcısın? Bütün bizim gördüğümüzün gördükleri hepsi bizim gibi. Yaratılmışları görüyoruz. Yaratılmışlık özelliklerini bakıyoruz, hep düşünüyoruz yani. Onlarla konuşuyoruz. Ve dolayısıyla biz arkadaşlar yaratıcımızı düşünmek için nasıl birisi olması lazım? Bu kalemi yapanın bu kalem gibi olmaması lazım. Bu kalemden de olmaması lazım. Bu kaleme benzememesi lazım. Bu kalemden bir parça da olmaması lazım. Şimdi tarif ediyoruz bunları. Bir yerde buluşacağız şimdi. Buna benzemeyecek. Şimdi biz de kafamızdan tasarlayalım. Yaratıcımız veya yaratıcı nasıl birisi olmalı? Şimdi yaratılır mı Allah, yaratılmaz mı? Oraya geliyoruz. Buna benzememeli. Yaratılmışların hiçbirisine benzemeyecek. Çünkü hepsi benz- birbirine benzeyecek. E bundan bir parça da olmamalı. Şimdi hayal ediyoruz. Bir parça da değil. Buna da benzemedi. Efendim bunun gibi de değil. E bunun gibi sonradan da yapılmış değil. Birisinin var etmesiyle olmuş da değil. Şimdi bunları toparlarsan çoğaltabiliriz. O zaman yaratanın kendisi yaratıcıdır. Yaratılmış değil ki onu da kim yarattı diyelim. Allah yaratılmış değil ki Allah'a soralım seni kim yarattı? Yaratılmadı. O yaratan. Yaratan da yaratılmış gibi değil ki ona denilsin seni kim yarattı? Bu sorunun tabi sağlık derecesi Doğru değil yani. Onun için Allah Celle Celaluhu, çünkü az önce arz ettim, yaratmak demek ne demek yani? Şimdi benim nefesimi, benim ciğerlerimi, benim hücrelerimi, benim organlarımı, benim yürüyüşümü nasıl ayarlayacak? Böyle kolay basit bir şey değil ki. Sadece ben de değilim. Bütün tabiatın hepsi, bir küçücük hayvanı, bir bitkiyi, yani bir ağacı, o kadar bir hayvanı bağışlayın. Hepsi o kadar birbirleriyle içli dışlı ki topyekün bir ekosistemi komple sevk ve idare etmek demektir yani. Buna yaratmak denir. Şimdi siz bu yaratıcıyı bir şey arz edeceğim. Şimdi her şeyi düşünün, kainatı, yıldızları, nebulaları yaratan birisine daha bir şey kalmıyor ki. Bu kadar her şeyi yaratmış birisine seni kim yarattı? Başka bir şey yok ki. Tek o var. Tek o olunca her şey orada duruyor. Aynı az önce verdiğim misaller gibi güneş, sen, ya ben zaten güneşim. Işık, ışıldama, ısıtma benim zati sıfatlarımdır. Bana artık seni kim denilmez. Işık bendendir. Varsa ışık bendendir. Ben ışıtıyorum. Ben ısıtıyorum. Ben görüyorum, gösteriyorum yani. Onun için bu soru sorulmaz. Yani kainatın yaratılmışlıktan çıkmamız lazım. Yaratılmışlar içerisinde arıyoruz. Allah'ı kim yarattı? Allah'ı kim yarattı denilmez. Sakat bir şey yani. Ya çünkü Allah yaratılmış değil. Yaratılmışların hepsini yaratana Allah diyoruz zaten. E yaratılmışlara Allah deyince Allah'ın da haşa yaratanı, yaratmak bitti. Allah yaratır. Yaratmak, bir daha söylüyorum. Bütün kainatı yaratmayan bir tek parmağımı yaratamaz. Bir sineği yaratamaz. Bir karıncayı yaratamaz. Bir karıncanın gözünü takamaz. Güneş sistemini yaratmayan bir küçücük hayvanın gözünü, gözünün göreceğini mümkün değil. Bu ışık altında, bu güneş altında öyle görmesi gereken bir varlık, ikisi birbirleriyle o kadar dengeli ki, hatta ekocular, yani kainatta bir hayvanın soyu tükenince mesela bize göre çok abes, ya bunu da niye yarattı ki Allah Celle Celaluhu? Ama ekolojik Dest, şeyde, dengede bir hayvanın varlığı veya soyu sopu kesilince denge bozuluyor. Dünyanın dengesi bozuluyor. Siz ne zannediyorsunuz yani? Onun için yaratan külli, beraberce yaratmış. Bütün hayat şartlarıyla beraber yaratmış. Yani yağmuru da, atmosferi de, gezegenleri de, güneşi de, basıncı da, efendim bütün yörüngesini de, yörüngedeki dönen başka şeyleri de hepsini beraber yaratana biz yaratıcı diyoruz, Allah diyoruz. Yani Allah'tan başka da o özellikte, o nitelikte kimse yok. Kimse olmayınca o sıfatı siz o yaratma özelliklerini, niteliklerini başka kimseye veremiyorsunuz. Kimse yok çünkü. Herkes yaratılmış. Herkes bir güneşe muhtaç, güneşten ışık alıyor. Ve dolayısıyla ışık alanlara sen hanginiz güneşe ışık veriyorsunuz? Ya ben güneşten ışık alanım. Ben güneşe nasıl ışık vereyim? Yaratılmışların hangi birisi haşa Allah'ı yaratandır? Olmaz ki, Allah yaratandır. Her şey yaratılmıştır. Yaratılmışlara biz ya sizin gibi haşa Allah'a kim Allah'ı yaratmıştır sorusu sorulmaz. Allah yaratır. Hani lokomotif gibi veya güneş gibi başka da belki örnekler verilebilir. Yani bir usta da örnek verebiliriz. Bir ustanın elinden çıkan sanat eserleri vardır. Sanat eserlerine sorsak yüzlerce, binlerce sanat üretebilir bir insan yani. Bir şair yüzlerce şiir yazabilir. Seni kim, seni kim, seni kim? Hepsi gelir şairde düğümlenir. Şair seni kim? Ya ben şairim. Yani o sıfatın, o ismin sahibiyim ben. Her şey benden çıkıyor. Ben de ayrıca seni kim yazdı? Ben şiir değilim ki. Ben şairim. Bakın değişiyor, sıfat değişiyor. Veya bir usta tablo yapmış, tablolara sorsak sağ tablo, seni kim, seni kim, seni. Tablo tabloyu çizemez. Tabloların bütünü çizilmiştir. Çizilmişlik sıfatında müşterek beraber. Fakat tabloların bütününü çizilmişten aramayacağız artık. Ya çizeni arıyoruz. Çizeni aradıktan sonra çizilmişlik, ya adam çizilmemiş ki sen çizenlere sorduğun soruyu o adama da sorasın. Ben ustayım. Çizen benim. Çizmek benim sıfatım. Çizmek benim özelliğimdir. Ben çizenim. Bütün bu çizilenlerin hepsini ben çizmişim. Bana sen, seni kim çizdi? Ben resim değilim ki. Ben şiir değilim ki.
Ben efendim kitap değilim ki, ben katibim, kitap yazanım ben. Şiiri yazan şairim. Ben eseri yapan ustayım. Bana eserlerin özelliğin, niteliğinden seni kim yaptı? Seni kim çizdi? Seni kim şiir yaptı? Seni kim kitap yaptı? Bunlar sorulmaz. Ondan dolayı yani sorulan sorunun da bir mantığı, realitesi. Hatta daha önceki derslerimde de yine arz etmiştim. Yanlışlık hep insan kendinden başlıyor. Kendince kıyaslıyor. Ben yapamazsam kimse yapamaz. Benim yapanım var. Tamam, senin yapanın var, doğru. Ama senin yapanın yapanı olmaz. Bitti sen orada. Sen de kendini yapmadın. Senin gibi insanlar da seni yapmadı. Senin içinde yaşadığın kainat, tabiat da seni yapmadı. Peki beni kim yaptı? Bütününü yapan yaptı. Peki onu kim yaptı? O sen ben değil ki onu da yapan olsun. Arz edebildim mi? Konu bu. Ben yine hepinize sağlık, afiyetler diliyorum. İyi günler dileğiyle Allah'a ısmarladık.